Merhabalar Hüseyin'cim, nasılsın? Hoş geldin.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. 115. olduk.
Evet, doğrudur.
Hayırlı olsun canım. Araştırma yaptık mı Hüseyin?
Yaptım.
Koç düşünüyorduk.
Sıralamayı hazırlamayı düşünüyorum. Evet, Koç düşünüyorum.
Hayırlı olsun. Hangi bölüm peki?
Ekonomi düşünüyorum.
Hı hı. Tek bölüm mü?
Bölüm olarak ekonomi, işletme bölümlerini düşünüyorum.
Hı hı.
Sıralamamı puanıma göre yapacağım. Tercih listemi kafamda ayarlayacağım.
Tamam. Koç'la görüştük mü?
Koçla görüşme hazırladık, randevu aldık.
Hı hı.
Gideceğiz, görüşeceğiz.
Hı hı. Eşit ağırlık puanı zaten sıralamalar.
İleri tarih. Evet, eşit ağırlık.
Tek tercih mi yapacaksın peki?
Tek tercih yapmayacağım. Garanti olması için birkaç okul daha ekleyeceğim.
Hı hı. Zaten tercih döneminde de burada biz size yardımcı olacağız. Ayın 13'üne kadar buradayız. Ali Emre, sen de hoş geldin. Sen de 10 birincisin. Sayısal puanın. Hangi okul, ne düşünüyorsun? Evet. Mersin tipi olacak. Tek tercih mi yapacağız? Hı hı. Yakın şeyler mi düşünüyoruz?
Sıralaman kaç binde? 121.521. Evet, yüksek ihtimalle Hakkari, Ağrı gelme olasılığı var. Yine tercihlerimizde bulundururuz. Ama ondan önce makas aralığımızı çok geniş tutmamız gerekiyor.
Sınav sonuçlarına baktık birlikte. Sen ilk 80 bine girmişsin. Tercih olarak ne düşünüyorsun?
Sosyal Bilgiler Öğretmenliği.
Çok güzel. Üniversite belli mi?
Çukurova Üniversitesi Adana.
Çok güzel. Biz birlikte bütün bu süreci birlikte götüreceğiz zaten. Yani tercih işlemlerini, diğer alternatiflere de bakmış oluruz.
MERCİ Öğrenci Danışmanlık Merkezi olarak organize ettiğimiz tercih günleri hizmetimiz Kongre Merkezi ve Sergi Sarayı'nda bugün itibariyle başlamıştır. Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim Öğretim Destekleme Kurs Merkezlerinde görev alan alanında uzman rehber öğretmenlerimiz ile bu hizmetimiz 13 Ağustos'a kadar devam edecektir. Ayrıca ilçelerimizde yaşayan öğrencilerimizin bu hizmetten faydalanabilmesi için kurs merkezlerimizde tercih danışmanlık hizmeti aynı zaman diliminde başlandı. Biz sadece kendi öğrencilerimize değil, Mersin'deki tüm öğrencilerimize tercih konusunda destek vermeyi amaçladık. Bu hizmetimiz geçen yıllarda olduğu gibi bu dönemde de 9 ilçemizde devam edecek. Ayrıca öğrencilerimiz geldiklerinde üniversite hakkında bazı üniversitelerimizin stand kurmasıyla birlikte onlardan bilgi alabilecekler bölümler hakkında, tercihleri hakkında ve üniversiteler hakkında. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak kurs merkezlerimize 6 Ağustos tarihine kadar öğrencilerimiz başvuru yapabilirler.
Beklentimin çok daha aşağısında çektim aslında. Ama yine de istediğim bölüm geliyor. Ondan dolayı hayal kırıklığına çok fazla uğramadım. Sadece farklı bir şehirde farklı üniversite. İşte hocalarımız araştıracaklar hangi bölüm, hangi üniversite gelecek diye ve ona göre bir karar vereceğiz. Çünkü çok sınırda bir puanım var ve sıralamalarda oynama olur mu? Hani olmaz mı? Onu öngörüp o şekilde bana yardımcı olacaklar. Ben de onlara güveniyorum bu konuda. Yanımda oldukları için minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ve hiçbir zaman yalnız hissettirmedikleri için onlara çok müteşekkirim. Çünkü sadece ders konusunda değil, psikolojik olarak da bana çok yardımcı oldular. Ben mezuna kalma konusunda çok kararsızdım ilk yılımda. Şu şekilde olmuştu. Ben yine buranın danışma merkezine gelmiştim tercih döneminde. Vahap Bey'le görüşmüştük, Başkanım Vahap Seçer'le. İşte o şey demişti, hani istemediğim bir bölüme gitmektense bir sene sana kayıp gibi gelmesin demişti. Ben de ona istinaden bir sene daha çalışmayı göze alarak mezuna bırakmıştım. Pişman değilim çünkü şu an istediğim bölüm geliyor. Yani istemediğim bir üniversite olsa da istediğim bölüm benim için çok daha önemli. Çünkü yani gelecekte yapacağım mesleği tayin eden bir seçim olacak bu. Ve bu yüzden önemli kararlarda yanımızda olduğunuz için size çok teşekkür ederim.
Aynen.
Tabii tercih kendisinin.
Evet, tabii ki de.
İyi düşünmek lazım.
Ya biz en azından gelebilecek yerleri söylüyoruz.
Tabii bir üzerine bir daha düşün.
Avantajlarını, dezavantajlarını belirtiyoruz.
Eğer koşullar, şartlar, ailenin de kararı önemli.
Tabii.
Bir yıl çok uzun bir süre değil. Yani bu yaşta sana acaba bir yıl kaybediyorum, ailene de öyle gelebilir ama öyle değil. İstediğin bir bölümde oku, istemediğin bir bölümde okuduğun takdirde başarı oranın düşer. İstediğin bir bölümde okuduğun takdirde çok daha farklı, başarılı olursun. Onun için bir daha bir düşünmekte yarar varsın, bir yıl geç başla.
Verim çok önemli.
Yani önünde uzun bir hayat var. Hiçbir problem olmaz. Hiçbir problem olmaz. Bir daha gözden geçirmekte yarar var. Çok şey yapma, demoralize olma.
Tabii.
Kendine bir hedef koyarsın. Stres yapmadan gayet sakin bir şekilde bir yıl gerekirse tekrar çalışırsın. Anlaştık mı? Tamam. Hadi bakalım.